Delikanlı olan düşman yenildi diye sevinmez. Bunun yüzlerce örneği özellikle bizim tarihimiz şeref levhalarıyladır. Düşünün, Alparslan Roman Diyojen'i alıyor çadıra. Esir, Roma İmparatoru esir. Alıyor ama aynen bir imparatormuş gibi muamele ediyor. Onu serbest bırakıyor. Roman Diyojen İstanbul'a döndüğünde orada onu öldürüyorlar. Kendi milleti onu şey yapıyor. Yoksa yenen taraf Alparslan ona çok güzel muamele etmişti. Salahaddin Eyyubi Kudüs'e girer girmez Kudüs'ün eski kralına, cüzamlıdır, tedavi ettiriyor. Onu iyileştirip öyle serbest bırakıyor. Kurtuluş Savaşı'nda esir düşenler içinde bir askerin iki ayağı yaralı mı ne? Bizim Mehmetçik esir Yunan askerini sırtlamış. Sırtlamış vaziyette karargaha getiriyor esiri. Mürüvvetmend olmak, delikanlı olmak budur işte. Yendiğin düşmana karşı bile büyüklüğünü böyle göster. Asıl yenmek bu. Büyüklüğünü göstererek, yoksa ezerek değil.